İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Cuma maçlarından bahsedeceğim. Biliyorsunuz bir milli ara geçirdik. Bazı günler felaket geçti. Hiç beklemediğimiz sonuçlar. Bazı günler harika e, sonuçlar elde ettik. Mesela en son e, harika bir gün geçirdik. Son günde işte Portekiz maçında hem kornerleri bildik hem e, verdiğimiz kuponlar geldi, canlılarımız geldi falan. Çok harika bir gün geçirdik. Bazı günlerde e, maalesef çok kötüydü. Yani bizim açımızdan zaten çok az bulaştık ama e, bazı maçlarda tahmin etmek çok zordu. Bazı günler çok az gollü geçti falan. Genelde böyle iddiası olan maçları seçmeye çalıştık. Ama fena da bir milli ara geçirmedik açıkçası. Yine tabii ki hep böyle mislilerimizi düşük tuttuk. Çok acı çekmeden milli aradan kurtulduk diye umut ediyoruz efendim. Şimdi gelelim Cuma günü maçlarına. Biliyorsunuz bugün tüm gün boyunca e, ücretsiz Telegram kanalımızda olacağız. Bizi oradan takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak taratabilirsiniz Telegram'da. Katılın ki çünkü Cuma günü tüm gün bütün maçlarımızı oraya vereceğiz. Hem canlılar vereceğiz, kuponlar vereceğiz. Tüm gün orada olacağız arkadaşlar. Aynı zamanda bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. İddaa Muhabbetleri T V olarak orada da bulunuyoruz arkadaşlar. Ee, bu da önemli. Orada da çünkü paylaşımlar yapıyoruz. Kanalımız beş bin abone olmak üzere. beş bin abone olursak cumartesi günü ve pazar günü muhakkak birer tane ücretsiz Telegram grubuna kupon atacağım arkadaşlar. İsterseniz yurt dışı kuponu olabilir, yurt içi kuponu olabilir. Nasıl isterseniz onu da yorumlarda belirtirseniz harika olur. Güzel olacak diye düşünüyorum. Cuma günleri yine mislileri biraz az tutmak lazım. Çünkü milli aradan dönüyoruz biliyorsunuz. Birçok oyuncu milli takımlardan geri döndüler. O yüzden hem bu aralarda biraz böyle takımların formasyonları değişebiliyor, takım kimyaları değişebiliyor. O yüzden bu aralar bazen tehlikeli olabiliyor. Bazı takımlar için iyi, bazı takımlar için kötü anlamda. O yüzden yine böyle ilk günler biraz daha mislileri ufak tutmakta fayda var diyelim ve gelelim Cuma'nın maçlarına. Arkadaşlar başlıkta da yazdığım gibi on beş oranlı bir kupon yaptım. Yani kesin gelecek diye bir şey yok. Zaten garantisi yok bu işin. Ama denenir bence. Bana mantıklı göründü açıkçası. Şimdi gelelim ilk maçımıza. Almanya Bundesliga ikiden başlayacağım arkadaşlar. Paderborn Darmstadt mücadelesiyle. Şimdi Paderborn ligde ikinci sırada ve çok pozitif bir futbol oynuyor. Darmstadt da ligin üçüncü sırasında. Birbirlerine çok yakınlar. İki takım da çok golcü takımlar. Aynı zamanda hem gol yiyebiliyorlar hem gol atabiliyorlar. Paderborn altı galibiyet bir beraberlikle iki mağlubiyetle devam ediyor. yirmi beş tane atmış, on tane gol yemiş. Yani sekiz dokuz maçta otuz beş tane gol olmuş arkadaşlar. Nereden baksanız ortalama dört gol oluyor yani. Darmstadt'ta da Onlar da ligde üçüncü demiştim. beş galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyetle devam ediyorlar. Onlar da on yedi tane atmışlar, on gol yemişler. Onlar da dokuz maçta yirmi yedi gol olmuş arkadaşlar. Ortalama üç gol oluyor onların maçlarında da hemen hemen. Deplasmanda da bu arada altı gol atmışlar, altı gol yemişler. Onun da altını çizelim. Ee, Paderborn evde biraz daha az gol yiyor. beş gol yemiş ama hemen hemen maç başına bir gol yiyorlar. Ama yirmi gol atmışlar evde. Yani bu maçta açıkçası Paderborn'un bir tık daha sanki önde görünüyor gibi ama tam bir derbi mücadelesi gibi geçecek bir mücadele. Karşılıklı gol varı tabii ki herkes düşünmüştür. Bu kadar istatistikleri gördükten sonra herkes buna bakacak. E, karşılıklı gol var ve üst denenebilir. bir kırk bir zaten oranı. Bunlar standart oranları arkadaşlar maçın. Ben maçın üç buçuk üste gideceğini düşünüyorum. bir doksan oranı arkadaşlar. Bir tık hani bir tık daha risklisi bu. Ama bana e, şu istatistikler onu gösteriyor. Paderborn maçlarında da böyle Darmstadt da aynı şekilde gollü mücadeleler oynuyorlar. Kafamda da böyle iki iki, üç iki falan oraya gide-, gidebilecek bir maç var gibi görünüyor açıkçası. Daha da riskli olan bir tane oranım var. İşte o on beşlik kuponun bir parçası. İlk yarı karşılıklı gol var. üç sıfır üç bunun oranı arkadaşlar. Bu da benim o on beş oranlık kuponumun bir parçası. Gelelim Sporting Lisbon Gil Vicente mücadelesine. Sporting Lisbon çok iyi gidiyor son dönemde biliyorsunuz. Tottenham'ı yendiler falan. Yani hem Şampiyonlar Ligi'nde iyi gidiyorlar, Frankfurt'u yendiler. Aynı zamanda ligde iyi gidiyorlar. Golcü bir takım. Gil Vicente de son dönemde o kupadan dolayı biraz sallantıda bir takım ama onlar da golcü. Bakacak olursak bu maçta benim beklentim açıkçası Sporting Lisbon galibiyeti, zaten oranı da çok düşük. Ama ilk yarı en çok korner Sporting Lisbon bana çok mantıklı görünüyor. Gil Vicente'ye bastırarak oynayacaklar diye düşünüyorum ve en çok korneri Sporting Lisbon'u kullanacağını düşünüyorum. Bunun oranı bir yirmi dört. Bence hani mantıklı bir oran bu. bir yirmi dört bir tamamlama oranı olarak kullanılabilir. Ben ama kendi kuponuma ilk yarı dört buçuk üstü korner olarak alacağım. bir yetmişte bunun oranı var arkadaşlar. Çünkü Gil Vicente'nin de muhakkak korner kullanacağını düşünüyorum. Sporting Lisbon genelde böyle ilk yarılarda dört ya da beş tane, bazen altı tane bile kullanabiliyor. Karşı tarafı iyi defans yapabilirse. Gil Vicente de o kupa maçlarını atlattıktan sonra muhakkak kendine gelecektir ve bu maçta biraz daha varlık gösterecektir diye düşünüyorum. Kupa yorgunluğunu atmış, milli arayı görmüş falan filan biraz daha toparlanmış geleceklerdir. O yüzden ilk yarı dört buçuk üstü korner denenebilir bu maçta ama yine de handikaplı sanki böyle Sporting Lisbon galibiyeti olacakmış gibi görünüyor bu maç. Bence riskli, değerlendirilmeyebilir yani. iki biri falan var çünkü maçın. Korner sekiz buçuk üstü bir otuz bir, dokuz buçuk üstü bir elli beş. Ben bu maçtan korner bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Düz iki buçuk üstü maçın bir kırk dört. Şimdi o kadar çok oran söyledin, hangisi diyeceksiniz.
Evet, ben mesela tamamlama oranı olarak bu ilk yarı en çok korneri alabilirim. Ama dediğim gibi ben genelde ilk yarı dört buçuk üstü korner hastasıyım. İlk yarı dört buçuk üstü korneri muhakkak bir korner kuponunda kullanırım arkadaşlar. Bu benim mantıklı oranım. Bir de maçın iki buçuk üstünü alırım bir kırk dörtten. Bu iki oranı değerlendiririm diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, gelelim Bayern Münih Leverkusen mücadelesine. Günün üçüncü mücadelesi. Bayern Münih ligde çok iyi gitmiyor biliyorsunuz. Şu an beşinci sıradalar. üç galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldılar ve yani çok beklenmedik bir durum bence. Aslında kötü bir takım değiller ama Mane'den bir Lewandowski performansı alamıyorlar henüz. Musiala biraz daha kendine oynayan bir forvet. Mesela takımda onu biraz daha görebiliyoruz. Daha bencil oynadığını, çok pa-, top paylaşmadığını görüyoruz. Ama tabii ki arkasında inanılmaz bir, e, takım var. Hem Mane hem Musiala'nın. O yüzden Bayern Münih tabii ki bu maçın favorisi. Leverkusen de tam formunu bence bu sene bulamadı. Ufak tefek sakatlıklar yaşadılar. Patrick Schick'in işte, e, milli takımlarda da gördük penaltılar kaçırması, biraz formsuzluğu ve şanssızlığı, forvet şanssızlığı var bence biraz. E, bakacak olursak. <clears throat> O yüzden tabii ki Bayern Münih bu maçı kazanır gibi görünüyor. E, karşılıklı gol varı mantıklı. Leverkusen de atabilir bence. Onlar da golcü bir takım. Karşılıklı gol varı bir otuz dört, K G üstü bir otuz altı. Yani oranlar bunlar arkadaşlar. Çok düşük yani. Hani bunlar standart oranları maçın. Şimdi gelelim, ben ne bekliyorum? İlk yarı bir buçuk üstü bekliyorum arkadaşlar. Bu maçta ilk yarı muhakkak iki gol bekliyorum. bir altmış üç bunun oranı. İdeal kuponlara bu girer diye düşünüyorum arkadaşlar. İdeal korner kuponuma da sekiz buçuk üstü kornerini alırım maçın. Çünkü iki takım da korner kullanacaktır bu maçta diye düşünüyorum. bir kırkta bunun oranı arkadaşlar. Yine mesela ilk, ilk yarı dört buçuk üstü kornerde riskli olarak denenebilir. bir seksen iki oranı var. Ama dediğim gibi sekiz buçuk üstü düz de alınabilir. Ee, mantıklısı isterseniz ilk yarı dört buçuk üstünü de riskli kuponu alabiliriz. Mesela iki tane, e, ilk yarı dört buçuk üstümüz vardı. Sporting Lisbon ve bunu alalım. Riskli bir kupon yapabiliriz mesela. bir seksen iki, bir yetmiş bayağı üç elliye yakın oran eder arkadaşlar. Güzel, neden olmasın. Evet, gelelim Angers Marsilya mücadelesine arkadaşlar. Kuponumun diğer maçı, diğer oranını buradan bulacağım. Evet, Angers <clears throat> ligde son iki maçta kazandılar ama biraz böyle kırmızı kartların faydası olduğunu düşünüyorum açıkçası. Marsilya'da e, ligde çok iyi gidiyorlar. E, yaptıkları bütün transferler yerli yerine oturmuş durumda. Hem gol atıyorlar, aynı zamanda gol yemiyorlar. Şu ana kadar ligdeki maçlarda ilk yarılarda hiç gol yemediler arkadaşlar. Marsilya ilk yarıda hiç gol yemedi. Ve bu maçta da e, yiyeceğini düşünmüyorum. İlk yarılarda da gol atabiliyorlar bu arada. İlk oranım arkadaşlar ilk yarı deplasman sıfır buçuk üstü. Yani ben Marsilya'nın ilk yarıdan Ange'ye bir gol atacağını düşünüyorum. bir elli sekiz bunun oranı arkadaşlar. Deplasman bir buçuk üst maçın bence ideal tahmini bir altmış. Yani isteyen bunu da alabilir.
İlk yarı iki, ilk yarıdan gol atacağını düşündüğüm için ilk yarıda gol yemediğini varsayarsak ilk yarı ikinin oranı da iki on bir arkadaşlar. Bana bu da çok mantıklı geliyor. İlk yarı iki, iki on bir. Bu da on beş oranlı kuponumun ikinci maçıydı arkadaşlar. Gelelim o zaman Porto Braga mücadelesine. Tekrar Portekiz'e geri döndük. Porto biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde ter döküyor. Braga da UEFA Ligi'nde. Union Berlin'i evde yendiler. Bu sene inanılmaz golcü bir Braga var. yirmi üç tane gol attılar. beş gol yediler. Bu arada Porto'da geçen senenin şampiyonu biliyorsunuz. Neredeyse namağlup şampiyon oldular. Çok az yenildiler. Bu senede aslına bakarsanız evde mesela en az gol yiyen takımlardan biri. on bir gol atmışlar, bir gol yemişler. Totalde on altı gol attılar, beş gol yediler. Braga, Braga da aynı şekilde yirmi üç gol attı, beş gol yedi. Ligin ilk en az gol yiyen ilk beş takımı arasındalar. Bakınca bu iki takım. Ve şöyle bir şeye bakınca, tarihsel geçmişlerine bakınca böyle biliyorsunuz bu tarz böyle derbiye yakın mücadelelerde tam bir derbi diyemeyebiliriz yani. Çünkü Porto Benfica biraz daha, işte Sporting Lisbon Benfica gibi bunlar biraz daha derbi olarak görünüyor. Ama Braga da bu sene gerçekten çok formda. Ligde de ikinci sıradalar. Gol atma ihtimalleri var. Tarihsel olarak bakıldığında diyordum. Evet, tarihsel olarak ev sahipleri daha üstün arkadaşlar. Porto'nun zaten ev performansı inanılmaz iyi. Bu arada Braga'nın bu sene ev performansı fena değil. Bu maçta karşılıklı gol varının oranı bir elli beş. Neden olmasın, denenebilir bence. İki taraf da çok golcü. Porto bu sene herkesten gol yiyor. Braga'dan da bir tane yiyebilirler. Bence denenir. Çok gollü geçeceğini düşünmüyorum maçın. iki üç golde bitebilecek bir maç diye düşünüyorum. Büyük maç olduğu için. İlk yarı en çok korner Porto'nun oranı bir elli iki arkadaşlar. Genelde Braga böyle ilk yarılarda gol atabiliyor geçiş hücumundan bu sene. Eğer Porto'ya da bu şekilde bir ters yapabilirlerse rahatlıkla gelir. Ama onun dışında da zaten Porto kendi evinde baskılı başlayacaktır. İlk yarı en az üç dört tane korner kullanırlar. İlk yarı en çok korner Porto bir elli ikiden bence maçın ana bahsi olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi karşılıklı gol varı da denenebilir diye düşünüyorum. Ama bu maçta korner olur. İki taraf da kullanıyor. sekiz buçuk üstünü de alabilirsiniz bence. O da bir otuz iki oranı var. dokuz buçuk üstünün oranı da bir elli dört. Yani kornerli bir maç bekliyorum açıkçası. İlk yarıdan da kornerler olur gibi geliyor bana. Gelelim Hannover Hamburg mücadelesine. Hamburg aslında ben çok değerlendirdiğim bir takım değil açıkçası. Yani genelde çünkü ne zaman alsam beni yatırır. Şöyle bakıyorum mesela Hamburg şu anda ligde lider. yedi galibiyetleri var, iki mağlubiyetleri var. Hannover de hiç fena değil. Onlar da ligde dördüncü sıradalar. beş galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyetle devam ediyorlar. Bu arada Hannover on yedi gol atmış, on iki gol yemiş. Yani gol yemekte hiç e, sorun yaşamıyorlar ama muhakkak çıkartıyorlar. Yani geri dönüşler yapıyorlar bu sene.
Hamburg'da son dakikalarda maçın ikinci yarılarında muhakkak gol yiyor arkadaşlar. İlk yarıları çok iyi tutuyorlar. İkinci yarılarda gol yiyebiliyorlar. Maçın bence ikinci yarı daha çok gol var denenebilir, öyle düşünüyorum. Ama riskli tabii ki. Ama Hamburg'un bu sene çok az korner kullandığını görüyoruz arkadaşlar. Hannover Hamburg'a göre daha fazla korner kullanıyor bu sene. İlk yarı en çok korner ev iki otuz altı. Ee, en çok korner ev iki yirmi yedi. Ee, Hamburg'un bir tık daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum ben şu an Hannover'den. Muhakkak gol atacaklarını. Karşılıklı gol var bekliyorum zaten maçtan. Hani herkes bekliyordur diye. İstatistiklere bakınca zaten öyle görünüyor maç. Ama tabii ki Hamburg'u bir tık daha önde görüyorum bu maçta açıkçası. Bu maçtan alacağım şey ilk yarı en çok korner ev olacak arkadaşlar. iki otuz altı oranı var. Bu da on beşlik kuponumun üçüncü maçı olacak. Şimdi kuponu toparlayacak olursak arkadaşlar, Paderborn Darmstadt mücadelesinde ilk yarı karşılıklı gol var üç sıfır üç. Marsilya ilk yarıyı kazanır iki on bir ve Hannover Hamburg maçında ilk yarı en çok korner Hannover. iki otuz altıda bunun oranı var. İsterseniz bir sistem kuponu olarak da değerlendirebilirsiniz bunu. Gelelim Atletik Bilbao Almeria mücadelesine. Atletik Bilbao bu sene beklenenden çok golcü bir e, sezon geç başlangıcı yaptı. Bayağı goller atıyorlar yani. Çok gollü maçlar oynuyorlar. İki tane atıyorlar, üç tane yiyorlar falan böyle hani e, üç tane yemiyorlar da işte <laughs> atıyorlar yani bu sene. Almeria'da deplasmanda kötü. Şu ana kadar bir galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyetleri var. Ligin yeni takımı zaten. Atletik Bilbao da zaten ligin gediklisi. Evinde en iyi takımlarından bir tanesi. E, İspanyol futbolunun işte en çok İspanyol kullanan, ilk on birde en çok İspanyol kullanan e, takımlarından birisi Atletik Bilbao biliyorsunuz. Şu an dördüncü sıradalar ligde. E, bu maçta da ben tabii ki Atletik Bilbao galibiyeti bekliyorum. Ama ilk yarıdan alacaklarını düşünüyorum. Şu ana kadar ilk yarılarda hep goller attılar arkadaşlar. İlk yarı sonucu bir altmış altı denenebilir bence. Güzel bir oranı var. İlk yarı en çok korner bir otuz dört. Bence bu da denenebilir arkadaşlar. Bir tane de ideal kupon yapalım. İlk yarı en çok korner Atletik Bilbao'yu alalım bir otuz dörtten arkadaşlar. Ee, yanına ilk yarı en çok korner Porto'yu alalım bir elli ikiden, tam böyle iki oran eder diye düşünüyorum. Şöyle kendime de işaretlemiş olayım. Bu da videonun korner kuponu olsun arkadaşlar diyelim ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bayağı da maçtan bahsetmiş olduk. Bu arada size Bayern Münih Leverkusen mücadelesinde skorunu sorayım aynı zamanda. Bilen bir kişiyi de, bu arada son dönemde sorduğum skorları çoğu kimse bilemedi arkadaşlar. Abuk sabuk çünkü sonuçlar çıktı. Ee, bu maçın skorunu sorayım. Bayern Münih Leverkusen maçında en son sormuştum. Mesela Augsburg bir sıfır yendi falan. Hani o yüzden e, dikkatli tahminler yapın. X G'lere falan aldanmayın. X G'ler insanı yatırır. Tarihsel şeyleri bilmez X G yapan e, siteler. Tamamen istatistikten ibarettir. Onlara aldanmayın diyorum arkadaşlar. Analizinizi yapın, izleyin maçları. En önemlisi o bence.
Diyelim ve Bayern Münih Leverkusen maçının skorunu bilen bir arkadaşı da V I P grubumuza alalım diyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, iyi bir hafta sonu olsun. Hafta sonu videosu da gelecek. Orada görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz.